Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalından bir kez daha merhaba. Yeni bir soru çözüm videosuyla daha birlikteyiz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Biyotik yayınlarının A Y T denemelerinden yenisini cevaplandırmaya çalışacağız. Umuyorum ki faydalı bir video olur. Soruların çözümündeki açıklamaları da dikkate alırsanız sizin için yeni bir hatırlama fırsatı olacaktır. Birinci sorumuza başlayalım. Lösemi bir kan kanseri hastalığıdır. Akyuvarların kontrolsüz bölünüp çoğalmasıyla ortaya çıkar. Lösemik hücreler şekilsiz, farklılaşmış ve normal akyuvar hücrelerine benzemeyen tiptendir. Farklılaşma tam olmadığından normal fonksiyonlarını yerine getiremezler. Yani lösemik hücreler normal akyuvar hücrelerinin yaptığı görevleri icra edemezler. Lösemik hücreler kan yoluyla gittikleri yerlerde çoğalmayla devam eden kontrolsüz hücrelerdir. Çoğaldıkları doku ve organlarda ağrıya sebep olan bu hücreler doku tahribatına da neden olur. Löseminin belki de vücuttaki en önemli etkisi büyüyen kanserli hücreler tarafından metabolik maddelerin aşırı tüketimidir şeklinde bir paragraf bize verilmiş. Buna göre lösemili bir hastayla ilgili olarak ileri sürülen yargılarından hangileri doğrudur denmiş. Hasta bireyin organik besin gereksinimi azalır denmiş. Burada özellikle kanser hücrelerinin e, metabolik maddeleri aşırı tükettiği bilgisini değerlendirirseniz hasta bireyin organik besin gereksinimi artacaktır. Dolayısıyla birinci öncül yanlış olacaktır. Bağışıklık sistemi zayıflar. Burada kanserli hücrelerin e, normal fonksiyonlarını yerine getiremeyen tipten olduğu ifade edilmiş. Dolayısıyla kişide bağışıklık sistemi zayıflayacaktır. İkinci öncül doğrudur. Hastalık sürecinde kanserli hücreler çoğalıp gelişirken hastanın normal ve doku organlarının işlevi bozulur denmiş. Burada da vücut kaynaklarının kanserli hücreler tarafından aşırı kullanılması diğer hücrelerin ihtiyaçlarının karşılanamaması anlamına gelecektir. Dolayısıyla birinci sorumuzun doğru cevabı iki ve üç şeklinde verilen D seçeneği olmalıdır. Hızlı bir şekilde ikinci sorumuza bakalım. Ökaryotik bir hücrenin çekirdeğinde bulunan enzimlerinden hangilerinin birlikte faaliyet gösteriyor olması D N A'nın kendini eşlediğine, yani replikasyona kanıt olarak gösterilebilir denmiş. Biz D N A'nın kendini eşlemesi sürecinde D N A polimerazın, helikazın ve D N A ligazın görev aldığını biliyoruz. Dolayısıyla ikinci sorumuzun doğru cevabı bir, iki ve üç olan D seçeneği olmalıdır. Burada Dilerseniz ilgili enzimlerin görevlerini ve e, görev alma sıralarını da değerlendirelim. Buradan helikaz, D N A'nın iki zincir arasındaki hidrojen bağlarının koparılmasıyla yükümlü olan enzimdi. Yine D N A polimeraz serbest nükleotitleri ucuca ekleyerek fosfodiester bağlarını oluşturarak yeni nükleotit dizilerinin oluşmasını sağlarken D N A ligaz da parça parça sentezlenen nükleotit dizilerinin birbirine eklenmesinden sorumlu olan enzimdi diyelim. Küçük bir hatırlatmamızı yapalım. Üçüncü sorumuza devam edelim. Oksijenli solunum yaptığı bilinen tek hücreli bir organizma, ki bu tek hücreli organizma ökaryot ya prokaryot olabilir. Bunu değerlendirmemiz lazım. Aşağıdaki özelliklerden hangisinin görüleceği kesindir denmiş. Krebs çemberinin mitokondride gerçekleşmesi, az önce prokaryot ya da ökaryot olabileceğini değerlendirmiştik. Dolayısıyla eğer canlı prokaryot özellikte ise burada mitokondri varlığından bahsedemeyiz. Peptidoglikandan oluşan hücre çeperinin bulunması. Burada da yine peptidoglikan hücre çeperinin bakterilerin çok büyük bir kısmında bulunduğunu biliyoruz. Dolayısıyla ökaryotlarda böyle bir durum söz konusu olmayacaktır. Oksidatif fosforilasyonla A T P'nin sentezlenmesi, yani elektron taşıma sistemi üzerinden elektronların akışıyla yükseltgenme indirgenme tepkimeleri neticesinde A T P sentezlenmesi olduğunu hatırlıyoruz. Oksijenli solunum gerçekleştiren canlıda mutlaka bu süreç gerçekleşecektir. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı C'dir. Fakat D ve E'yi de beraber değerlendirelim. Karbondioksit ve su kullanarak monosakkaritleri sentezlemesi denmiş. İlgili canlının biz ototrof ya da heterotrof beslendiğine dair bir bilgimiz söz konusu olmadığı için bu da mümkün olmayabilir. Hücre zarı üzerinde E T S'nin bulunması demiş. Eğer ökaryot bir canlıdan bahsediyorsak elektron taşıma sistemi mitokondri kristalarında yerleşecektir. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. Dördüncü sorumuza bakalım. Ökaryotik bir hücrede meydana gelen bir dizi tepkime aşağıda verilmiştir denmiş ki glikojen burada hidroliz edilerek glikoza parçalanmış. Burada bir hidroliz süreci, bir sindirim süreci söz konusu. Glikoz piruvik asite dönüştürülmüş. L ile gösterilen süreç glikoliz süreci ki sitoplazmada gerçekleştiğini biliyoruz. Piruvik asit de M süreciyle karbondioksit ve suya parçalanmış. Burada da Krebs ve son oksidasyon evrelerini değerlendirmemiz mümkündür. Ökaryotik bir hücreden bahsettiğimizi de hatırlayalım. Buna göre verilen tepkimelerle ilgili olarak hangileri doğrudur denmiş. K tepkimesi endoplazmik retikulumda gerçekleşir denmiş ki bu doğrudur. Düz endoplazmik retikulum glikojenin e, özellikle karaciğerde E, glikozun fazlasının glikojen şeklinde depolanması, yine gerektiğinde de glikojenin yıkılarak e, kanın glikoz bakımından zenginleştirilmesi sürecinde önemli göreve sahiptir. L tepkimesi sitoplazmada gerçekleşir. Glikoliz sürecidir, doğrudur. M tepkimesi mitokondride gerçekleşir. Ökaryot için doğrudur. K L M tepkimeleri enzimatik olup yüksek sıcaklıktan etkilenir. Bu süreçlerin tamamı enzimatiktir ve yüksek sıcaklık enzimlerin çalışmasına olan etkisinden dolayı tepkimeler üzerine de etki gösterecektir. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olmalıdır. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde beynin boyuna kesiti gösterilmiştir denmiş. Şekilde verilen bölümlerin göreviyle eşleştirilmesi aşağıdaki hangi seçenekte yanlış verilmiştir deniyor. A seçeneğine bakalım. Orta beyin görme ve işitme reflekslerini kontrol eder. Burada verilen bilgi doğrudur. Bir kedinin köpeğin yüksek seste kulaklarını dikleştirmesi buna örnektir ya da görme alanına bir cismin girmesiyle birlikte kafanın otomatik olarak o yöne çevrilmesi orta beyin tarafından kontrol edilen reflekslerdir. Beyincik vücudu dengede tutar ve istemli kasların çalışmalarının birbiriyle uyumlu olmasını sağlar. Burada verilen bilgi de doğrudur. Beyincik bu ayarlamayı yaparken özellikle görme ve e, kulaktan, iç kulaktan sinyaller alır. Göz ve iç kulaktan ve bu sinyalleri değerlendirerek vücudun dengesini sağlar. Omurilik soğanına bakalım. İstemli kas hareketlerini kontrol eder demiş ki burada verilen bilgi yanlıştır. Omurilik soğanı diğer adıyla hayat düğümü olarak nitelendirilir ve birçok hayati fonksiyonun kontrolünden sorumludur. Uç beyin duyu organlarından gelen uyarılar alır ve değerlendirir. Burada verilen bilgi de doğrudur. Talamus duyusal impulsları alır ve korteksteki ilgili merkeze iletir. Talamusun duyusal impulsların bir sınıflandırma merkezi olduğunu yine hatırlıyoruz. Altıncı sorumuza devam edelim. Çizgili kaslarda motor nöronun akson ucundan salınan asetilkolinin, ki asetilkolin önemli bir nörotransmitter madde, kas hücrelerinin reseptörüne bağlanmasına bağlı olarak olaylarından hangileri gerçekleşir denmiş. Asetilkolin sarkolemma yani kas hücresi zarının üzerindeki reseptörlere bağlandığında birinci öncüle bakalım. Kalsiyum iyonlarının sarkoplazmik retikulumdan sarkoplazmaya geçmesi. Burada kas hücresinin depolarize olması neticesinde, yani uyarılması neticesinde kalsiyum iyonları sarkoplazmik retikulumdan sarkoplazmaya yani sitoplazmaya akacaktır. Burada verilen bilgi doğrudur. I bandının daralması denmiş. Sarkomer bölgelerinin kısalmasıyla birlikte I bandı daralacaktır. Verilen bilgi doğrudur. Sarkomer boyunun uzaması denmiş. Sarkomer boyunun uzaması kasın gevşemesi esnasında gerçekleşir. Dolayısıyla yanlıştır. A bandının uzaması, biz A bandının miyozin içeren bölge olduğunu, miyozinin boyuyla sınırlı olduğunu hatırlıyoruz. Dolayısıyla A bandının boyunda kasın kasılması ya da gevşemesi süreçlerinde bir değişiklik olmayacaktır. Altıncı sorumuzun doğru cevabı bir ve iki şeklinde verilen A seçeneğidir. Yedinci sorumuza devam edelim. İnsanın solunum sistemine ilişkin olarak verilen ifadelerden hangisi yanlıştır denmiş. A seçeneğinde soluk verme sırasında diyafram ve kaburga kasları gevşer. Burada verilen bilgi doğrudur. Bu kasların gevşemesiyle birlikte göğüs kafesi öne doğru düşer ve akciğer iç basıncının artması neticesinde soluk verme gerçekleşir. Soluk verme sırasında karın iç basıncı azalır. Burada verilen bilgi de doğrudur. Karın iç basıncı azalırken e, göğüs kafesindeki iç basınç artar soluk verme esnasında. Alveollerdeki oksijenin kana geçişi difüzyonla olur. Oksijen ve karbondioksitin hareketi difüzyonla gerçekleşir. Akciğere dolan havanın içindeki oksijenin tamamı kana geçer. Burada verilen bilgi yanlıştır. Yani burada gaz alışverişi yüzde yüz verimle gerçekleşmez. Soluk verme neticesinde dışarıya salınan havanın içerisinde de belli miktar oksijen bulunacaktır. Soluk verme sırasında göğüs hacmi küçülür. Burada verilen ifade de doğrudur. Sekizinci sorumuza bakalım. Normal bir insanda idrar oluşumu sürecinde, ki biz idrar oluşumu sürecinin süzülme yani filtrasyon, arkasından gerçekleşen geri emilim ve salgılama olmak üzere üç temel süreçte gerçekleştiğini biliyoruz. Olaylarından hangileri gerçekleşir denmiş. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne organik ve inorganik maddelerin geçmesi, bu doğrudur. Süzülme sürecini ifade eder, kan basıncının etkisiyle meydana gelen. Burada organik maddelere örnek verebileceğimiz glikoz ve amino asitler burada süzülürler, yağlar olmasa da yine birçok inorganik maddede kan basıncı etkisiyle süzülecektir. Suyun nefron kanallarından kara, kana geri emilmesi, bu da geri emilim sürecinde gerçekleşecektir. E, proksimal tüpteki glikoz ve amino asit gibi maddelerin kana geri emilmesi, bunlar da belli oranlarda gerçekleşecektir. Sağlıklı insanlarda yüzde yüz oranında. Kanda süzülme ile Bowman kapsülüne geçemeyen çeşitli maddelerin nefron kanallarına salgılanması demiş. Bu da özellikle bazı ilaç kalıntıları için geçerli bir durumdur. Dolayısıyla verilen ifadelerin hepsini değerlendirdiğimizde sekizinci sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olmalıdır. Hızlı bir şekilde dokuzuncu sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde hipofiz bezinden salgılanan K ve L hormonlarının etki alanları gösterilmiştir denmiş. Aslında burada arka hipofizin biz hormon salgılama yeteneğinde olmayan, hormon üretme yeteneğinde olmayan, sadece hipotalamus tarafından üretilen hormonları depolayan ve gerektiğinde kana veren yapı olduğunu hatırlıyoruz.
K hormonunun böbreklere etki ettiği, burada L hormonunun süt bezi ve uterusa etki ettiği gösterilmiş. Dolayısıyla hafızanızı yoklarsanız K hormonunun antidiüretik hormon, kısa adıyla A D H olduğunu, yine L hormonunun da oksitosin olduğunu hatırlayacaksınız. dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmalıdır. onuncu sorumuza devam edelim. Aşağıda verilen sindirim sistemi organlarından hangisinde hem karbonhidrat hem protein hem de yağların kimyasal sindirimi gerçekleşir denmiş. Biz bu üç molekül grubunun da kimyasal sindiriminin gerçekleştiği yerin ince bağırsak olduğunu biliyoruz ki burada özellikle pankreas öz suyunun önemli role sahip olduğunu da hatırlıyoruz. onuncu sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. on birinci sorumuza bakalım. Sağlıklı bir insanın kan plazmasında denmiş maddelerinden hangilerinin gözlemlenmesi beklenmez? Sağlıklı bir insanın kan plazmasında üre görebiliriz. Karbondioksit ve oksijen belli oranlarda çözünerek taşınacaktır. Fakat insanlarda hemoglobin alyuvar içerisinde taşındığı için sağlıklı bir insanın kan plazmasında hemoglobin görmeyi beklemeyiz. on birinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği yalnız iki olmalıdır. on ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Parazit bitkilerde görülen özelliklerinden hangileri tam parazit ve yarı parazit bitkilerde ortaktır denmiş. Fotosentez yapma, biz yarı parazit bitkilerin fotosentez yapma yeteneğine sahip olduğunu fakat tam parazitlerin bu yetenekte olmadığını hatırlıyoruz. Dolayısıyla birinci öncül ortak olmayacaktır. Konak bitkiden su ve mineral alma her iki parazit bitki tipi içinde ortaktır. Emeçlerini konak bitkinin soymuk borularına uzatma, biz bitkilerin soymuk borularında fotosentez ürünlerini ve organik maddeleri taşıdığını biliyoruz. Eğer bitki tam parazit ise konak bitkinin hem ksilem hem de floemine emeçlerini gönderecektir. Fakat yarı parazit ise sadece ksileme emeç gönderecektir. Dolayısıyla üçüncü öncülde ortak olmayacaktır. on ikinci sorumuzun doğru cevabı yalnız iki olan A seçeneği olmalıdır. on üçüncü ve son sorumuzda neticelendirelim. Bir deney tüpüne aşağıdaki moleküller konularak üzerlerine glikozit ve ester bağlarını sindiren enzimler ilave ediliyor denmiş. Sindirim işleminin tamamen bitmesinden sonra deney tüpünde aşağıdaki hangi iki maddeye diğerlerine göre daha çok rastlanması beklenir denmiş. Burada verilen yapıların hepsinin biz nükleotit yapılı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bir nükleotitte olmazsa olmaz iki parça vardır. Bunlardan birisi pentoz yani beş karbonlu şeker, diğeri ise fosfattır. Bunların parçalanmasının tamamından hepsinden pentoz fosfat ikilisi çıkacaktır. Dolayısıyla ayrı bir hesaplamaya gerek kalmadan on üçüncü sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmalıdır. Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte Bu videoda Biyotik yayınlarına ait A Y T denemelerinden yenisini beraber cevapladık. Umuyorum ki faydalı bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.